Şimdi ben ne yapıyorum? İşe gidiyorum. İşten sonra da okul var. Perşembe, cuma böyle yoğun oluyor. Çünkü sabahtan iş, öğleden sonra da okula gidiyorum. Bugün acaba işten bir şeyler çeker miyim? Çekerim, niye çekmeyeyim? Bugün hazırlık günü. Yani ne demek? Cumartesi, pazara çok yoğun olduğu için öncesinden hazırlıklar yapıyoruz işte. Eksik olan ürünleri tamamlıyoruz. Eksik olan yemekleri yapıyoruz, koyuyoruz falan. Öyle bir gün. Bakalım nasıl geçecek. İnşallah güzel geçer. Evde de son bir haftamız. Deli gibi bu aralar ev arıyoruz. Dün de bir tane eve bakmaya gittik. Ev çok kötüydü. Yani kötü demeyeyim de güzel bakılmamıştı aslında ev. Bir kız kalıyor sanırım evde. Kız şeydi, ne derler. Birazcık pisti bence. Öyle. Bir takım homeless'lar. Alıştım ya bunlara da. İlk geldiğimde birazcık korkuyordum. Ama kimseye zararları yok. Kendi hallerinde insanlar. Sadece evsizler işte. Hatta ben bu haftamı böyle vloglayabilirim. Olur. Kendi kendime söz verdim. İnşallah bu sözümü de tutarım. Ben alıştım bile. İnsanlar var ama ben video çekiyorum. <laughs> O zaman ben gittim. Şimdi işten çıktım. İşte de birazcık bir şeyler çektim. Eve gidiyorum. Saat 2. Bugün birazcık erken kapattık dükkanı. Sonra okula gideceğim.
Getting your information or something like that.
Yes, scam.
Click on something.
I have a friend.
Scams. Good. Good vocab. Yeah. Maybe scams. Yeah. Good vocab. All right. Let's move on. So
Evimize hoş geldin. Şimdi girişte solda bir banyo, sağda da hemen bir Amerikan mutfak bizi karşılıyor.
Burada böyle kocaman bir dolap alanı yapmışlar. Bu dolabın şu kısmında bir buzdolabı var. Diğer alanlar tamamen depolama alanı gibi kullanılmış. Burada bir fırınımız, ocağımız var. Çok güzel, ışık alıyor. Çok severim böyle ışık alan mutfakları. Ortada da böyle bir yemek sehpamız, yemek masamız var. Bu şekilde. Şimdi şöyle devam edeyim. Burada banyo vardı. Burada bu alanda da çamaşır için bir alan var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için. Buraya işte süpürgeyi vesaireyi falan da koyduk. Şimdi burası bir odamız. Birazcık dağınık, kusura bakmayın. Böyle sol tarafında bir banyo alanı var yine. Ebeveyn banyosu diye geçiyor o banyo. Böyle bir tane şifonyer. Şifonyer mi denir? Bilmiyorum. <laughs> Böyle çekmeceli bir dolabımız var. Herkesin yanında böyle işte çekmeceli alanlar var. Bu yatak benim. Burada da işte çekmeceye ben takı toka bir şeyler koydum. Bunlar çok önemli olan takılarımdan. Sonra burada bir böyle nefes alabileceğimiz bir alan var. Dümdüz. Ters ışıkta kaldı şu an. O yüzden tam net gözükmüyor. Birazdan diğer balkondan o kısmı da çekeceğim. Şurada bir aynamız var. Hemen kendimde göstereyim. <laughs> Şöyle. Burası böyle dışarıya bakıyor. Bu da ben. Hello. <laughs> Video istediniz istediniz. Ne oldu şimdi? Alın. Alın size video. Neyse gidelim. Sonra burada kocaman bir dolabımız var. Şöyle. Burası orta iki alan benim. Orayı açabilirim diye düşünüyorum. Böyle eşyalarımı astım. Alt kısma da böyle organize ettim bir şeyleri işte. Bu kısımda da böyle raflı alanlar var. İlk katını çekeyim. İlk kat benim. Diğer katlar Aslış'ın. Oraları çekmeyelim. Bu oda da böyle. Hemen lambasını kapatalım. Şimdi bu odadan şimdi girişin yanında tuvalet, onun yanında çamaşır alanı, onun yanında bir oda. Burası da salon ama salonu diğer taraftan çekeceğim. Birazcık ters ışıkta kalıyor çünkü şu an. Şu an ben tam balkon kapısının önündeyim. Burası böyle komple salon. Salon mutfak bir zaten. Şöyle bir L koltuk var. Şu yemek masasını zaten söylemiştim. Burada bir televizyon, burada bir çalışma masası. Böyle. Burada da o hemen diğer odanın yanında da başka bir oda var. Burada da iki kişi kalıyor. Oraya çok girmeyeyim. Burada da bir tane Bursaspor tabii ki de atkısını Mojo baş köşeye asmış durumda. <laughs> Buraya bir Bursaspor marşı gelir mi? Gelir.
Burada da yine aynı diğer odada olduğu gibi 2, 4 kapaklı işte ikişer ikişer kullanılabilecek bir dolap var. Böyle bu odada. Şurada kocaman benim en sevdiğim kısım şu kısım. Selam. Bu kısmı ben çok seviyorum. İşte fotoğrafları çekildiğim kısım burası. Genelde böyle şey atıyorum. Ne derler? Hikaye atıyorum burada. Böyle. Sonra burada kocaman bir balkonumuz var. Hemen şu ayağımdaki terlik, şıpıldak terliklerimi çıkarayım. Diğer bir şıpıldak <laughs> terliklere geçeyim. Burada da böyle işte barbekü falan var. Şunun hikayesini birazdan oturduğumda anlatacağım. Manzaramızın güzelliğine peki. Çok güzel be. Şuradaki ağaçlar, şuradaki ev, şuradaki evin tipi inanılmaz güzel ya. Çok seviyorum orayı. Çok rüzgar var şu an. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Böyle bir yer. Burası da balkon. Henüz aktif bir şekilde balkonu kullanmıyoruz. Daha yeni, hatta yani şurada normalde halı vardı. O halıyı falan kaldırdık. Çünkü halı çok kötüydü. Kullanmak istemedik. Mesela ayakkabılığımız yok. Ayakkabıları buraya koyuyoruz balkona. Buradan alıyoruz falan. Hemen diğer şıpıldak terliklerimizi çıkaralım. <laughs> Ev terliklerimize geçelim. <laughs> Böyle. Ben de biraz ders çalışıyordum. Sonra dedim ki herkes benden video bekliyor. Sürekli ay ben video, ay ben video. Bir ev videosu, ev vlogu çekmek istedim size. Allah! <laughs> Gidiyordum. Evet, şimdi ben öncelikle şeyden bahsedeceğim. Bu eve ne kadar ödüyoruz? İşte bu kocaman, çok güzel olan eve. Ev 2+2 diye geçiyor. Yani 2 banyo, yok 2 artı ne diye geçiyor? Ev 2 odalı, 2 banyolu diye geçiyor. Ev bu arada çok güzel bir mahallede. Waterloo diye bir mahalle var. Merkeze yakın. Merkeze yani 20 dakika falan mesafede. Biz hem merkeze hem işlerimize hem okulumuza birazcık yakın olsun istedik ev. 4 kişiyiz. 4 kişi şu an 1050 dolar para ödüyoruz. İlk haftada gönderdik. Haftalık ücret bu. Faturalar normalde içine dahil oluyor ama burada dahil değildi. Ama biz hani ev güzel diye çok takılmadık bu konuya. Onun dışında bugün itibariyle elektriğimiz, yani normalde elektriğimiz vardı ama şirket tarafından elektriğimiz sağlanıyordu. Bugün bunu da değiştirmek için Mertcan aradı elektrik servisini. Sumo diye bir elektrik servisi varmış. Onunla konuştu. Umarım bugün bu şey de değişecek. Güzel bir mahalle. Yani site içerisindeyiz. O yüzden güvenlikli. İşte anahtar olmadan giriş yapamıyorsun. Burada zaten Avustralya'da köpek, yani hayvan besleyen çok insan var. Özellikle köpek.
Ve bizim binada da çok fazla köpek besleyen insan var. Sürekli asansörlerde falan böyle denk geliyorum. Ceysu'yu da zaten inanılmaz özledim. Birazcık böyle o özlemimi giderebiliyorum. Genel anlamda böyle. Burada şimdilik 3 aylık kontrat yaptık. 4 kişiliyiz işte. Artı 3 daha yapacağız. Sonra zaten vizem bitiyor. Başka neden bahsediyorum? Ha, şu şeyden bahsediyorum. <laughs> Şimdi oradaki Coles market arabası, biz geçen gün Mertcan'la bir alışverişe gittik. Hem sabah yürüyüşü yapalım hem de alışveriş yapalım dedik. Ama çok şey aldık. <laughs> Ve bunları taşıyamadık. Taşıyamayınca dedik ki maksimum ne olabilir ki? Biz bunu eve götürelim. Bir sonraki gidişimizde de geri gider iade ederiz. Ve yani kaç gündür orada, 3-4 gündür falan orada duruyor. Ama gerçekten taşıyamazdık. Yani büyük bir alışveriş yaptık. Artık bir sonraki gidişimizde götüreceğiz <laughs> inşallah umarım. <laughs> İnşallah, ne diyeyim. İlk izlenim olarak güzel. Yani eve taşınmak birazcık dertti bize. Çünkü biliyorsunuz bir önceki evimizden de bahsetmiştim sanıyorum. Evet, bahsetmiştim. Bir önceki evimiz çok güzel bir mahalledeydi. Okullarımıza çok yakındı. İşte hep derdimiz böyle birazcık daha yakın olsun. Çünkü merkezden uzaklaştıkça fiyatlar evet azalıyor ama atıyorum bir saat yolda geçiyor. Hani ne anladım ben o işten? Burada 10 dakikada otobüste gidebiliyorsun. Hani total olarak tabii evden çıkışın, otobüs bekleyişin, oraya varışın falan yani yine minimum 20 dakika, 30 dakika falan sürüyordur ama genel anlamda benim işime mesela çok yakın. Mertcan bisiklet aldı. Bilmiyorum, bahseder büyük ihtimal kanalında. Yani 15-20 dakikada birçok yere ulaşabiliyor. O yüzden biz Waterloo'yu tercih ettik. Güzel bir yer ya. Sevdim ben burayı yani. Güzel. Birçok park alanı var bu arada. Çünkü benim için park önemli bir tık. Spor yapmam lazım. Spor yapmak için de böyle parkları kullanırım. Yani daha düzenim oturmadı. Oturmadığı için de böyle spora çok vakit ayıramıyorum. Sadece şu an güzel besleniyorum. Bir aralar böyle haftalık yemeklerini yaptığım videoyu da çekerim. Böyle haftalık işte bir iki günlük, 3 günlük falan yemekleri yapıp böyle koyuyorum. Okulda ısıtma işte mikrodalga var. Mikrodalgayla ısıtıyorum, yiyorum falan. O yüzden bir ara onun videosunu çekerim. Parka gelecek olursak park önemli çünkü spor salonuna gitmek istemiyorum. Yani burada yaygın olarak herkes koşuyor bu arada. Saat önemsiz. Merkezde bile yani düşünün, Bursa'dan örnek verecek olursam Bursa heykelde insanların şortlarla falan koştuğunu düşünün yani. Burada inanılmaz yaygın. Herkes sabah kahvesini alan koşuyor, gidiyor kahvesini alıyor, evine gidiyor ya da yemeğini alıyor, evine gidiyor falan. Böyle bir sistem var. Çok erken başlıyor demiştim, daha önce de bahsetmiştim.
O yüzden böyle parka yakın olmasını çok sevdim. Bir de böyle hayvan sevgisine çok şu an aç olduğum için şey yapmayı düşünüyorum. Böyle işte hayvan bakıcılığı var burada. Öyle bir şeyler de yapmayı düşünüyorum böyle tabii boş vaktim olursa. Restorandaki düzenim de oturmaya başladı. Ona ne kadar zaman ayırırım onu tam kestiremiyorum şu an. Tamamen oradaki düzen belli olsun. Yani önümüzdeki hafta değil bir sonraki hafta büyük ihtimal belli olmuş olur. O belli olduktan sonra da böyle işte buradaki parklara gidip spor yapıp belki işte hayvan bakıyorsam falan onunla falan ilgilenirim. Yine sorularınız olursa bana lütfen yazın. Evle ilgili olur, buradaki yaşantımla ilgili olur. İsterim cevaplamak. İlk izlenimlerimi çektiğim bir video vardı. İkinci ayım dolduğunda da 2 aylık izlenimlerimi çektiğim bir videom da olacak. Bu arada zor.
Gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor.
Asla kolay değil. Asla. Yani çoğu kez ağlama seansları oluyor. <laughs> Ağlama seansları denmez de ne derler? Ağlama atakları mı denir? Böyle, yani çoğu kez üzüldüğüm anlar oluyor açıkçası. Özlediğim anlar oluyor. Ama bir şekilde idare ediyoruz. Yani geçici bir süre diye bakıyorum. İngilizce eğitimim güzel gidiyor. Tabii şu an kursa gidiyorum. Bir Türk restoranında çalışıyorum. Yani arkadaşlarıyla daha yeni yeni çıkmaya başladığımız için birazcık daha yavaş ilerleme. Ha, Türkiye'ye göre tabii ki de iyi ilerlemem. Yani hızlı bir şekilde ilerliyor. Ama buradan Halit Hocama kocaman selamlarım olsun. <laughs> Halit Hoca sağ olsun. Yani beni buraya çok hızlı bir şekilde hazırladı. Ondan bir 10 saatlik falan bir ders aldım. Hatta onun Instagram'ını da ben videonun altına bırakayım. İngilizce öğrenmek isteyen, speaking dersleri almak isteyenler olursa, hani başka bir ülkeye taşınma fırsatı olmayanlar, çok isterim Halit Hoca ile birlikte çalışmasını. Hem inanılmaz sevecen bir adam hem de çok yardımcı. Hala arar sorar yazar nasıl gidiyor, ne yaptın, ne ettin vesaire diye. Çok daldan dala atladım. Çok fazla şeyden bahsettim ama genel anlamda böyle. Sizi çok seviyorum. Beni takip eden, video isteyen, benim hakkımda, benimle ilgili endişelenen herkese buradan sevgiler gönderiyorum. Hepinizi çok özledim. Gerçekten çok özledim. 6 ay sonra ne olur, ne biter? Ona da bir sonraki videoda değinelim. Güzel olur. Kariyer planlarımdan biraz bahsedelim. Tatlı olur, evet. Öpüyorum sizi. Beni takip etmeyi unutmayın. İstediğiniz bir video vesaire varsa da lütfen yorum olarak yazın. Sorularınızı da yorum olarak yazın. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. YouTube'dan zaten abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.